Ahtapot Naci dinlemede.
Ben aldım, ben aldım. Neredesin, nerede?
Abi şu anda e, sanırım market soyuyorum.
Oğlum konvoy baskına gidecektik.
Konvoy mu basacağız abi? <laughs> Abi ebesinin ama ya. Bugün geldim.
Oğlum bak yardım lazımsa şş, bana bak bana Naci.
Abi- Abi konvoy baskını diyorlar abi.
Şş, beni dinle beni bak bak. Oğlum bu adamların içine girmemiz lazım. Kendimizi bunlara güvendirmemiz lazım.
Sıkıntı yok abi.
Vallahi eğer vurulursan sadece seni alır kaçarım oradan, haberin olsun.
Sıkıntı yok abi. Allah'ım ilk günden nasıl işlere düştüm. Yardım et bana.
Tamam oğlum tamam.
Abi yapmayın ne olur.
Ato kafa atıyor, sakin ol Ato.
Tamam oğlum, sakin ol.
Bisikletim olacak değil mi?
Tamam. Tamam Olacak, Tamam
Olacak bisikletin olacak. Olacak bisikletin o bizim.
Abi ben soyamayacağım.
sakin. Sakin oğlum.
Aldığımız rehineye bak, Allah belanı versin.
Sakin ol. Sakin ol. Aferin oğlum. Aferin. Tamam tamam.
Ne yapıyorsun amına koyayım, adam köpek mi?
Allah belasını versin.
Of.
Tamam oğlum.
Yok.
Aldın aldın değil mi envanteri?
Bayağı sağlam, bayağı sağlam.
Tamam.
Ee, Keklik.
Efendim?
Senin bisiklet az ileride, koşu, koşup alsan onu oradan.
Bak arabanın arkasında bak. Bak arabanın arkasında ayakta duruyor bak. Keklik. Hadi bakalım. Hadi kalkış izni verildi. Kalkış izni verildi oğlum. Hadi bakayım. Roket. Amına koyayım, bir tane akıllı bizi bulsun be. Bir tane akıllı bulsun bizi be.
Abi nasıl getirmezler?
Psikolojim bozuldu.
Amına koyayım, boşuna mı çıktık? Ben bu kadar hazırlığı daha yeni mi yaptım onu?
Oğlum iki dakikaları kalmış lan.
Ay amına koyayım ya.
Alttaki.
Kanka çözelim, çatışırız.
O zaman hiç- Hiç bozmayın, hiç bozmayın.
Direkt çatışırız amına koyayım.
Devam.
Karakol baskını mı abi?
Oha.
Oha sen de.
Oha.
Bunları alacağım direkt karakolun önünden.
<laughs> Ben ilk günde neler yapıyorum valla.
Sol yakından gidiyorum. Gel. Okey, ilerliyoruz. Koş koş koş. Bayağı
Abi arkam biri vurdu beni bu arada bizden.
Bende tamir ekipmanı var. Biri mi geldi? Biri mi geldi? Sıkıyor sıkıyor, bana sıkıyor. Yandan sıkıyorlar, yandan sıkıyorlar. Seni. Karşıdan. Bina mı?
Düştü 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 karşıdan düştü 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 düştü.
Yarrak var Naci. Daha ilk günden amına koyayım kafanı soktuğun işlere bak.
Yani ben sana demedim mi? İlk bir in şehre, insanlarla tanış, ortam kur. Senin ne işin var ilk geceden buralara? Hayır bir de tanımadığın insanlarla. Eh kafanı sikeyim Naci. Ah be Naci. Bak oğlum ne oldu şimdi, mutlu musun? Al yarrağı yedin. Ah Naci ah.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Aktif miydiniz, pasif mi?
Yerine göre aktif, yerine göre pasif hayatım.
Abo. Çok
Neden ki? Ne oldu?
Çok tehlikelisin.
Sen neydin?
Bu bana biraz fazla.
Sen neydin sen?
Ne?
Sen neydin?
Hep aktif ben.
Hep aktif mi?
Evet.
Yani götten mi sikiyorsun?
Yok yok. Pasif, e, on, e, aktif on sıfır sekiz.
on sıfır dört Ali'cim.
Araç tamir ettim ben de.
Nasıl ama?
O ne lan?
Bu yerli mi?
Yok, Kamil.
Evet abi, geçmiş olsun.
Peki senin yapacağın yolları sikeyim yani gerçekten.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Kim kazandı lan?
Arabamla gurur duyuyorum. Zafer kazandı.
Kazandı beyaz olan Zafer herhalde.
Lan! Ananı sikeyim. Doktor bey!
Lan!
Doktor bey!
Arabada ne güzel parlıyor. Ay!
Tamam sinirlenme, bir daha parlama.
<laughs> Ya kusura bakma.
<laughs> Yok yok. Terbiyesiz, sen niye parlıyorsun hanımefendinin yanında?
Şey,
Ar
arkamızdaki araç kim?
Okey, düzelttim abi. Ya. Selam. Ne oluyor abi?
Şu-
Yapalım abi gel.
Şu siyah uzun kollu ya. Yok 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 yok. Önünde uzakta uzakta bak. Şu yerlere yatıp kalkıyorlar.
Ha bak oh.
Abi şey değil mi o bizim? Zafer yirmi üç santim.
Şey de ona. Fısıldıyorum bak şu an. Ee, şey de ona.
Abi.
Ee, sana niye ördek diyorlardı. Hikayesi çok güzel, anlatsın.
Tamam, sorayım abi.
Haydi.
Tamam. Zafer abi.
Ben bilmiyorum o kadarını.
Efendim efendim.
Ee, şu yeşil şortlu abi yolladı da. Ee, Diyor ki senin bir tane ördek şeyin varmış.
Evet.
Hikayeni ona anlatır mısın?
Deme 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 deme.
Ne oldu abi? Ne oldu ona?
Abi niye küfür etti ki?
Tamire ihtiyacı olan.
Kamil abi ne zaman başlıyor?
Abi niye küfür edik gibi şimdi?
Herkes telsizde mi? yedi yüz elli üç telsiz.
Abi teşekkür ederim. Ana avrat küfür yedim.
Çocuğun tiki var.
Telsiz yedi yüz elli üç.
Çocuğun tiki var. Abi çok yardım etti bize, ayıp oldu adama.
Bayağı yardım ettim sana aslında.
Abi senin, senin isim neydi bu arada abi?
Yarışta yanına gelirse ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Senin isim neydi abi bu arada?
Rakip böyle eğlenir oğlum.
Abi benim de dedi.
Evet evet. Çünkü böyle tokada çakacağım böyle kıçına.
Sulandıracaksın değil mi onu bir?
Allah aşkına sulu boya mı sulandırıyorsun? Aman kodumun sapı seni. Sen şuraya sürsene. Sulandıracaksın diyor ya. Ne yapacağım? Ekmek mi kanacaksın karnında amcaya?
Abi niye öyle dedin? Turizm
Ben geçen market soyayım dedim, sevgilimi rehin aldım amına koyayım yanlışlıkla.
Nasıl?
Sevgilin kim abi?
Ee, Asi.
Ha, yanlışlık yapmayalım.
Ya yok gavatım ben, istersen sik yani, ondan değil.
Ha.
Ha tamam olur.
Gavatım ben ama sikerken şey deme, kocan seni böyle sikebilir mi deme yani, hoşuma gitmiyor, arama kaçıyor biraz o.
Tamam abi. Şunu alalım mı?
Ya onu diyen de ayıp eder.
Ha.
Hatta numarasını vereyim, sen bunu bir ara dur.
Ver abi.
Yaz oğlum. altı yüz elli bir kırk dört seksen altı yüz elli lan dur, numarayı ben böyle okuyamıyorum oğlum. Yaz. altı ile beş ile bir dört ile dokuz ile sekiz ile dokuz. Ben numara okumayı
Ne diyorsun amına koyayım abi? Sıkıntı yok abi.
Tamamdır.
Biz abi.
Bir, tamam bak ben sayıyorum, tamam mı? Üçte hepiniz içeceksiniz, tamam mı?
Tamam, say. Tamam Tamam.
Bir.
Şimdi içelim.
Hadi.
Evet evet şimdi şimdi.
Say çabuk say.
Bir, iki, üç iç. Hadi görüşürüz.
Ne oldu bunlara? Hepsi paket
Ya oğlum al şunları Allah için al.
Yok gel şey, ambulans gelsin amına koyayım. Bırak.
Aha.
Yani.
Öyle mevsim dolor sidameti Satanika. Bu zincir ve kutsal bu ruhu kutsasın. Başından bela eksik olmasın. Burnu boktan kurtulmasın. Amen. Nasıl hissediyorsun? Ah!
Tabii abi.
Arkadaşlar bir elleri kaldıralım mı? Bir elleri kaldıralım. Bir elleri kaldıralım. Alo.
Lan neye kaldırtıyorsun lan, daha girmedik. Manyak mısın nesin, içeride değiliz. Kafayı yemişler lan bunlar.
Abi
dört attım abi.
Ben büyük ihtimalle ben büyük ihtimalle en arkada başlayacağım Altı.
Sen, sen kaç attın Erşan?
Ne oluyor amına koyayım?
Oy.
Abi bir tane daha manyak geliyor amına.
En güzelini yapmışsın ya.
Ölmeye geldim.
Yapma yapma yapma.
Şunu vursanıza, şunu vursanıza ya, şunu vursanıza.
Abim ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Düğüne mi geliyorsun amına kodum?
Linçleyin linçleyin vurun.
Çok dikkat çekiyorsun, yapma.
Düğüne mi geliyorsun oğlum Ateş?
<clears throat>
Şöyle oh.
Aferin lan Naci. İlk günden şehre kendini kanıtladın oğlum. Her bir boka karıştın ama yarışta da derece yaptın ya oğlum. Aferin lan sana. Naci. Ulan Naci. Umarım bu şehirde iyi yerlere geleceksin be oğlum. Hadi bak sana inanıyorum.